Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, af bekleyenlere müjdeli bir haberimiz var. Kulisler hareketlendi, M H P'den af hazırlığı. Ceza infaz düzenlemesi başlığı altında kabul edilen af yasasının üzerinden iki yıl geçti ancak beklentiler bitmedi. M H P'nin yeni yasama dönemi için af hazırlığında olduğu kulislerde konuşuluyor. Cezaevlerinde yüz bin kadar kişiyi etkileyen düzenleme çıktı ama beklentiler bitmedi. Gazete Duvar'ın haberine göre bugün de yeni bir ceza indirimi, hatta af beklentisi dile getiriliyor. Buna gerekçe olarak yine cezaevlerindeki yoğunluk gösterilirken arka planda işleyen seçim sürecine de dikkat çekiliyor. A K P'nin kritik bir seçime giderken çok sayıda kişinin istediği bu talebe yanıt vermesi gerektiğini dile getirenler var. Seçimlerin yapılacağı iki bin yirmi üç yılının Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olduğuna dikkat çeken bazı siyasetçiler de böyle bir dönüm noktasında dünyanın birçok ülkesinde yapıldığı gibi simgesel adımlar atılabileceğine dikkat çekerek af konusunun gündeme alınması gerektiğini söylüyor. Bu beklentiler ışığında kulislerde M H P'nin bir Ekim'de başlayacak meclisin altıncı yasama yılında cezaevleriyle ilgili yeni bir yasa teklifi sunmasının sürpriz olmayacağı konuşuluyor. Değerli izleyiciler, bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.